Çocuğunuzla neler yapmaktan hoşlanırsınız?
Biz çok geziyoruz. Bizimki durmuyor yerinde zaten. Bol bol gezeriz deniz kenarına, çimlere, bahçelere, parklara. En sevdiği şey de kafalara dikkat oynamak. Kafalara dikkat oynamak şu. Ben Emir'i omzuma alıyorum. Tabii boyumuz uzadığı için kafamızı bir yerlere çarpmasın diye sürekli kafalara dikkat şarkısı söylüyoruz ve öyle geziyoruz. O bizim en büyük eğlencemiz.
Çocuğunuzun Faber-Castell kalemiyle yaptığı ve sizin için en anlamlı olan çizim hangisiydi? Sizi bu kadar etkileyen neydi?
En anlamlı, en etkilemesi beraber yapmamızdı. Geçen yaz ya da bir önceki yaz hep beraber deniz kenarındayken ilk defa renkleri tanıyor. İşte ağacın kahverengisi, çimenin yeşili, denizin gökyüzünün mavisi, güneşin sarısı ve bunları kağıda dökmesi. Benim açımdan çok kıymetli o renkleri tanıması. Bu sabah çekim yapacağımızı Emir'e söylediğimde resimlerinden bir tanesini bana da yanıma eşlik etmesi için gönderdi. Onu da sizle paylaşmak isterim. Bizim böyle doğa fotoğraflarımız, doğa resimlerimiz çok fazladır Emir'le. Bol bol yeşilli, kahverengili, güneşli, denizli. E, Bu da onlardan bir tanesi. O yüzden bunları ben keyifle gördüğünüz gibi saklıyorum. Evimizde çok önemli bir yer tutuyor bu resimler.
Babanızdan size geçen ve bunu çocuklarınıza yansıttığınız bir gelenek, bir miras var mıdır?
Sanıyorum aile mefhumu, aileyle beraber vakit geçirmek, planlar yapmak, oyunlar oynamak en önemli geleneklerimizden bir tanesi. Ben aynısının Emir tarafından da devam ettirilmesini çok isterim.
Çocuğunuz ilk defa baba ne iş yapıyorsun diye sorduğunda işinizi nasıl anlattınız?
Benim işimi anlatmam aslında bir anlamda çok kolay oldu. Çünkü zaten her zaman kullandığımız boyalarımızı, pastellerimizi, kurşun kalemlerimizi masaya döktük ve dedim ki Emir bak ben bu güzel kalemleri, bu güzel renkleri, bu güzel boyaları üreten firmada çalışıyorum ve daha çok çocuğa bu ürünlerin ulaşması için elimden geleni yapıyorum. O yüzden nispeten işimi anlatmak kolay oldu.
Mavi renk sizin için ne ifade ediyor?
Özgürlük, gökyüzü.
Kendinizi hangi renkle tanımlarsınız?
Kırmızı, enerji.
Güveni hangi renkle tanımlarsınız?
Yeşil, orman.
Çocuğunuz sizin için hangi rengi ifade ediyor ve neden?
Ben onu gökkuşağı diye adlandırırdım. Rengarenk, enerjik, hayat dolu, sevgi dolu. O yüzden gökkuşağı.
Baba sizin için hangi rengi ifade ediyor ve neden?
Benim babadan oğula inşallah Emir'e aktaracağım bir şey de Beşiktaşlılık. O yüzden benim açımdan babam siyah beyaz. Ben de o yüzden oğluma siyah beyaz olmasını isterim.